Fındıkla ilgili Karadeniz'in biricik gelir kaynağı fındık. Fındık taban fiyatı oldukça düşük kaldı. Efendim 130 lira. Bir fındık yemi, fındık çalışanı, fındık toplama amelesi 1500 lira. Fındık tırpanı 4 milyon lira. Efendim ışkın alma 1500 lira. Artı bu fındığın fiyatının bu kadar düşük kalması Karadeniz halkına bir ihanettir. Buradan AKP ve saray iktidarına sesleniyorum. Karadeniz halkına ihanet ediyor. Çünkü Karadeniz halkı AKP ve saray iktidarına en fazla oy veren ülke. Oy veren yer. Burada Karadenizliler bunu bir kez daha düşünmeliler. Demek ki bu AKP ve saray iktidarına yalanlarına kanmamak gerekiyor. Oy vermemek gerekiyor. Zeytinin en düşük zeytin 150-200 lira. Leblebinin kilosu 200 lira. Fındık 130 lira olur mu? Allah'tan korkun. Bu ne biçim bir şey biçimi? Üreticinin ürettiği ürüne Karadeniz'in biricik gelir kaynağı fındık. Bu fındığı da fiyatını bu kadar öldürmenin bir anlamı yok ki. Karadeniz halkı AKP ve saray iktidarına oy verdi. Yıllardan beri de veriyor. Ayakta tutuyor sizi. Sonunda yapacağız bu muydu? Demek ki sizin koltuğunuz artık sallandı. AKP ve saray iktidarının koltuğu sallandı. Gidiciler giderken bile hiç iyilik yapmak istemiyorlar Karadeniz fındık üreticisine. Zaten biz yıkılacağız artık, gideceğiz. Tamam işte burada fındık kartellerinin, efendime söyleyeyim, tüccarların, fındık ağalarının dediği oldu. Buradan da üreticilere sesleniyorum. Kesinlikle fındıklarınızı pazara ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar getirin. Hepinizi getirmeyin. Tüccara fındığınızı teslim etmeyin. Tüccar ya iflas ediyor ya kaçıyor. Sizi soyuyor tüccar. Tüccarın vicdanı yoktur. Dürüstlerini tenzih ederim. Fındığınızı iflas ettik diyor, alıp götürüyor. Ne kadar ihtiyacın var? 1000 lira, 3000 lira, 5000 lira. O kadar getir, sat, gerisi evinde dursun. Emanete teslim etme fındığını. Tüccarlar senin fındığını çalarlar. Bu anlamda razı olmayın. Fındık üreticilerine buradan sesleniyorum. Bu fiyata razı olmayın. Kesinlikle ihtiyacınız olmadığı sürece fındığınızı pazara getirmeyin. Çünkü 130 lira çok komik bir rakam. Fındığın tüccara gelinceye kadar masrafı astarı yüzünü geçiyor.
Çok geçiyor. Bu anlamda her şeye zam var. Her şeye zam var. Ama üreticinin ürettiği fındığa zam yok. Fındığın fiyatı 130 lira olur mu? Diğer temel ihtiyaç maddelerine, şekerine, yağına, tuzuna, ununa her şeye zam. Fındığa gelince zam yok. Yani fındığın fiyatını artırmıyorlar. Niçin artırmıyorlar? Çünkü kapitalistler, fındık ağaları, tüccarlar öyle istediği için. Çünkü bu AKP ve saray iktidarı sermayeden yana, ağadan, paşadan yana, fındık ağalarından yana, diğer o teröristlerden yana. Çünkü bu insanlar fakir fukara fındığı var burada Karadeniz'in. Ama fındık ağaları da var. Fındık ağaları da zaten fındığını bekletiyor. İhtiyacı yok. Pahalanınca satar. Onların da umurunda değil. Yani ne kadar olması falan. Zaten onlar bir şekilde işin içinden çıkarlar. Buradan Türkiye'de AKP ve saray iktidarı döneminde ne adalet kaldı, ne tarım kaldı. Bu tarım ürünü. Tarım kalmadı. Tarım dışına bağlandı. Eğitim de kalmadı. Adalet de kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Kalmadığı gibi zam zam zam. Daha dün dolmuş ücretlerine de buradan böyle lanet diyorum. Dolmuş ücretlerine aşırı bir zam yapıldı. 16 liradan kaça geldi? 23 liraya geldi. 16 liradan 23 liraya olur mu? 23 lira. Talebe 9 liradan 16 lira oldu. Çocuk para mı kazanıyor talebe? Talebe para mı kazanıyor? Allah'tan korkun, utanmıyor musunuz hiç bu zamları yapmaya böyle bu şekilde?